Bu adamın başına gelmeyen kalmadı. Hesabı da hacklendi. Hyra'nın tüm detaylarını açıklayacağım ama bir şeyler konuşmak istiyorum. İki ay kadar önce bir video yayınlamıştım. Physic Hyra'yı yalanladı tarzında ve bu videodan sonra hiç beklemediğim şekilde Hyra'dan bir tepki aldım. Yani neden bu videoyu yayınladın Süleyman? Yayınlamasaydın daha iyi olurdu. İşte böyle bir videoyu neden yayınlama gereği hissettin tarzında bir tepki aldım. Yani bu videoyu neden yayınladım? Yayınlamam gerektiği için yayınladım Eray. Bu videoyu izleyeceğini de biliyorum. Ee, sana da buradan açıklama olsun hocam. Yani do- pür dikkat dinlemeni de isterim. Yani şöyle söyleyeyim. E, iki ay zaten sizler için ilk yüz bin kupa kim yapacak tarzında sürekli bir sürtüşme gerçekleşiyordu ve aranızda toksikçe münakaşalar da oluyordu. Ben de bir Türk olarak birçok videomda zaten öncesinde çektiğim tüm videolarda da senin arkanda durdum. Seni destekledim. Physic yeri geldiğinde sana palyaço dediğinde sıralamada kulüp kurup ilk en hızlı şekilde buna tepki veren YouTuber Türk de bendim yani. Bu, bunu da çok iyi biliyorsun. Ben her zaman senin arkandayım. E çünkü sen benim arkadaşımsın. Sen benim işte Türk dostumsun ve dünyada da Türkleri temsil eden bir adamsın. Yani Brawl Stars'ta iyi bir oyuncu olaraktan. E doğal olarak da ben senin tabii ki arkanda durmayı isterim yani. Senin başarılı olmanı daha çok isterim. Bunu özel olarak da işte Physic'in yaptığı o toksiklikleri sürekli gün yüzüne çıkardım. Ve ardından işte Physic bir video yayınladı. İşte Hyra'nın e, kendisine söylediği şeylere karşı bir cevap tarzında. Ve ben de bu videoyu çekerken en başta da demiştim zaten. Arkadaşlar bu videoda tarafsız bir şekilde objektif bir e, bakış açısıyla inceleyeceğim. E, sadece anlık işte tepki vereceğim tarzı bir video çekeceğim söyledim ve o şekilde çektim o videoyu. İşte ben o videoda kendim sonuçta demedim ki Hyra yalan söylüyor. İşte bunlar da kanıtları, şunlar da şunu. Ulan ben yapmadım ki onu. Ben tamamen Physic'in hazırlamış olduğu videoya tepki verdim. Yani şu an senin videonu izlerken verdiğim tepki gibi düşünebilirsin bunu. O lafların hiçbirini ben söylemiyorum. Physic söylüyor. Gidip fiziğe karşı laf söyleyebilirsin, edebilirsin ama benlik bir şey yok ki hocam orada. Ben sadece şunu yapıyorum. İşte her YouTuber'ın olması gerektiği gibi objektif, tarafsız olup işte senin tüm yorumlarını kanalımda üç farklı video olarak yayınlamışken Physic'in de en azından verdiği cevabı Türk izleyicilerim, takipçilerim, bu süreci takip eden insanların da görmesi adına kanalımda bulunması için bir tepki videosu çektim. Tüm amacım bu. Ulan zaten şöyle de bir durum var. Fiziği tanımam ben. Fizikten benim bir arkadaşlığım da yok. O videoyu çektikten sonra Physic gelip beni tebrik de etmedi. Bir şey de olmadı yani. Yani benim buradan hiçbir çıkarım da yok, şeyim de yok. Yani e, sonrasında e, Instagram'dan bir takipten çıkma olayı olmuş sanırım. Gerçekten böyle şeyleri çok takan bir insan değilim Eray. Yani yaşım yirmi dört olmuş. Benim için çok önemli değil öyle şeyler de. Hani önemli olan buradaki işte o arkadaşlığın baki kalmasıdır vesaire. E, tabii o da çok şey değil. Ben sadece yanlış anlaşılmayı çok sevmem. Yani ben her nok her zaman ardında duran bir insanım. Ee, yine ve yeniden yani bizim aramızda o geçen maalesef e, münakaşadan sonra bile hiç önemli değil. E, ben her zaman yine olduğu gibi senin arkanda durmaya devam edeceğim.
Ve bu videomuzda da yine Eray'ın arkadaşlar başına gelen e, bu kötü, korkunç olayı beraber bir yorumlayalım. Neler olmuş tüm detaylarını görelim. Yorumlarda bayağı bir yazdınız. Arkadaşlar öncelikle bu arada Fizik'te bir yorum yazmış Hyra'nın bu videosunun altına. Onu da bir göstermek isterim. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar yani o ezeli düşmanlar bile e, birleşiyor. Hani böyle şeyler olur yani bu oyunda. Umarım onu hızlı bir şekilde almanın bir yolunu bulabilirsin diye. Hesabı hacklenmişti zaten. Burada gördüğünüz gibi hesabım hacklendi diyor. Ve e, tüm İngilizce şeyleri Türkçe'ye çevireceğim sizler için ben şu anda. Hatta şöyle bir büyük ekrana geçelim. Burada arkadaşlar dediği şey şu: yüz bin kupa ana hesabım, main hesabım maalesef ki hacklendi, hesabıma giremiyorum tarzı bir şey yazmış burada bize. Burada ise bize yazmış ki işte e-posta hesabıma giremiyorum, hacklenmiş, e, kimliğim de kapatılmış tarzı, Supercell I D'm de kapatılmış tarzı bir şeyler yazmış. Yani korkunç bir olay. Vay canına, gerçekten bu kadar para yatırdım ya Eray. yirmi bin avroluk hesabıma hoşça kal demiş, bay bay demiş. Yani yirmi bin euro, vay vay vay, yirmi bin tane euro, altı yüz elli beş bin T L araba parası, hesap gitmiş abi. Geçmiş olsun diyelim ama tüm detaylarını anlayacağız şimdi. Burada ise giden skinlerini, kostümlerini, tüm arkadaşlarını vesaire hepsini gittiğini vesaire söylemiş burada. Yani az sonra zaten Dani ile olan bir konuşması var. Orada da tüm detaylarını göreceğiz. Burada ne demiş hocam? Ha, burada diyor ki arkadaşlar Dani neyse ki benim hesabımı kilitledi. Benim dışımda kimse hesabıma giriş yapamayacak şu anda diyor. Yani hesabını hackleyen kişiler kimse artık e, hesabında herhangi bir işlem yapamasın diye hesabını kilitletmiş Dani'ye. Güzel. Burada da dediği şey şu arkadaşlar. Sanırım saldırıya uğramamın temel sebebi Discord'da bilmediğim bir linke tıklamış olmam. Arkadaşlar zaten hesaplar genelde nasıl hacklenir? Daha YouTube hesabı hacklenmediği için Hyra bence şükür etsin. Eğer öyle bir zaten program yüklediyse, hani eğer erişim sağlayabilen e, bilgisayarına veya tabletine yüklediyse buradan ona da bunu tavsiye edeyim. Öncelikle hesabını, e, tabletini direkt formatlasın. E, baştan başlatsın. Çünkü eğer bir virüs yazılım yerleştirildiyse bilgisayarına veya tabletine, bu onun diğer YouTube hesabına, işte banka hesaplarına falan da erişim sağlayabileceği anlamına gelir. Eğer böyleyse tabii ki ufak da bir uyarı vermiş. Burada da yine zaten kendisi sağ olsun bir uyarı geçmiş. Asla hiçbir linke tıklamayın beyler. Benden size tavsiye, kimseye de güvenmeyin demiş. Yani kesinlikle böyle olması gerekiyor. Mailler aracılığıyla gönderilen o mavi şeylere asla tıklamayın. E, tıklayacaksanız bile özellikle o bağlantının gerçek bir mail, e, yani gerçek bir şirkete vesaire ait olduğuna emin olduktan sonra tıklayın. Yoksa öbür türlü böyle çok rahat bir şekilde hesabınız hacklenebiliyor. Kesinlikle geçmiş olsun. Tekrar burada ne demiş hocam? Burada arkadaşlar Hyra'nın gördüğünüz gibi zaten işte profili vesaire değişmiş. İşte beni hackleyen kişi benim işte emojilerimi ve profilimi değiştirmiş diyor. Ya burada da diyor ki ben asla böyle aptal birine dönüşmem diyor. Sanırım o profili vesaire yapan kişi için söylüyor. Ben değilim o diyor. İnsanlar Hyra'yı hackleyen kişinin bir Fransız insan olduğunu söylüyormuş. Nereden duydu bunu bilmiyorum. Fransız birisi hacklemiş Hyra'yı. Burada bir konuşma metni geçiyor arkadaşlar. Üstteki Limon diye arkadaş demiş ki işte ben e, birilerinin hesabına, bilgilerine erişme konusunda bir uzmanım diyor. İşte Blaze diye arkadaşımız da demiş ki okey dinliyoruz seni demiş. Ve ardından işte full ismi, yaşı, lokasyonu hepsini verebilirim diye bir metin de yazmış. <laughs> Devamını çok merak ediyorum. Ne olmuş abi? Devamı var mı bu konuşmanın? Hemen şöyle biraz ileri gitsin. Burada Hyra şey demiş. İşte benim ana hesabıma girmeye çalışanların başına gelecekler tarzı bir şey yazmış. He yok, kendisi deniyor hesabına girmeye. Bakalım nasıl bir ekranla karşılaşıyor. Evet, şu an maile tıkladığında hesaba giriyor gibi oluyor ama girmeden atıyor. Vay canına be. Vay canına be. Böyle bir şey mi var abi? Burada da diyor ki maalesef arkadaşlar umarım hesabımı tekrardan alırım inşallah yani. Ee, yıllarca emek verdim. Birçok para yatırdım. Hesabımı almak istiyorum tarzı bir şey yazmış. Ee, hepimizin dileği o. Aa, Dani ile bir konuşması, ne demiş Dani? Burada da Dani demiş ki arkadaşlar ben şu an senin hesabını kilitledim. Yarın saat birde e, hesabına girebilirsin. Yok, hesabına girebilirsin dememiş. Yarın saat birde uyanman gerekiyor. Erken uyanman gerekiyor tarzı bir şey söylemiş. İşte araştırabilmeleri gerekiyormuş. İşte bu kişi senin iki F A kodlarına sahip diyor. Yani diyor buna diyor sen mailine gelen kodu vermişsin tarzı bir şey söylüyor. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben de çok anlayamadım ne dediğini. Ee, sanırım bir mail girdiğimizde Supercell I D geliyor ya bizim mailimize. İşte o üç, altı haneli kod. Diyor ki sen bunu vermişsin Hyra diyor. Yani bu şekilde bir durum var diyor. Vay canına, ne oluyor lan? Arkadaşlar burada e, tekrardan işte Dani diyor ki senin hesabına diyor senin verdiğin kod ile giriş sağlanıyor. Az önce yine erişim sağladı bu kişi diyor. Ve e, bunu lütfen bana dürüst bir şekilde söyle diyor. Bunu sen mi verdin yoksa öbür türlüsü çok ciddi bir konu diyor. İki türde de diyor umarım e, iyileştirebileceğiz bu durumu diyor. Ama diyor hiçbir şey için söz veremem ben diyor. Hyra da demiş ki bunu kendisine soracağım, ona soracağım tarzı bir şey demiş. Yani aslında o zaman Hyra da kabul ediyor sanırım bunu. Ben öyle anladım. E, Hyra kendisi verdiği birisi varmış. Artık kim olduğunu ben de bilmiyorum. Ona bir soracağım demiş yani. Devamı ne abi? Merakla bekliyoruz. Free Hyra in the comments demiş. E, burada bir hashtag olayımız var. Tamam abi, devam. Let's just. E, umarım kimse saldırıya uğramaz. Bunu kimse hak etmiyor diye bir e, cümle yazmış. Dürüst olun tarzı, dürüst olalım tarzı bir şeyler. Ve yine burada maalesef ki bir ayrılık mesajı görüyorum. Eğer hesabımı geri alamazsam sanırım ayrılma zamanı geldi artık demiş.
Umarım öyle bir şey olmaz. Alır abi diye düşünüyorum ben bu hesabını. Yani genel olarak arkadaşlar durum bu. Gördüğünüz gibi Dani ile arasındaki geçen konuşma da bu. İşte Dani diyor ki sen vermişsin hesabı diyor. O yüzden böyle bir durum olmuş diyor. Yani en kötü ihtimalle o hesabı tekrar açarlar arkadaşlar. Sonuçta yani Dani'ye ulaşıyor Eray. <laughs> Dani'ye ulaşan birisi de o hesabı açtırabileceğini düşünüyorum ben. Bir sıkıntı olmaz diye de ümit ediyorum. Bugün arkadaşlar böyle bir olay oldu. Sizler de e, bu duruma bir tepki vermemi vesaire istiyordunuz benden. E, geçmiş olsunlarımı iletiyorum. Buradan da e, kendisine bizzat yazılı olarak da yazmak istiyorum. Geç diye de mesajımı gönderiyorum. Arkadaşlar videonun da sonuna geliyoruz. Hoşça kalın ve bay bay.